Ee, bir gün sonra yetkin tamamen gelecek kanka, tamam mı?
Microphone activated.
Hadi.
Tamam mı?
Hem siz bana öyle bir kural söylemediniz ki.
Birader kurallarımız yukarıda yazıyor.
Oğlum.
Başka serverda gitmek yasaktır. Burada Edwin'la Skype'den ip attınız gittiniz birader. Uyardım. Tam çıktığınız an uyarıyordum ben sizi, gittiniz. Edwin boş yetkiyi kullandı hem de iki kere. İki kere map açıyordu çocuk. Edwin'in de yetkisi gitti.
İkiniz de bak ikiniz de iki her günlük pasiftiniz.
Edwin'in de yetkisi gitti ya.
Bir günü düşürdüm. Şimdi bana burada şey yapma. Adamlar S S'ini almış. Server sahibi gelmiş diyor ki kardeş diyor bizim serverde sizin serverdan adam geldi oynuyorlar diyor. Ben ne diyeceğim adama şimdi? Aslında ben senin full yetkini almam gerekiyor da ceza, ceza veriyorum, dua et.
Al ya al, bana ne?
Oğlum niye ağlıyorsun? Hem suçlusun
Al bana ne?
hem suçlusun hem ağlıyorsun.
Bana ne? Alır sana bana ne?
Allah Allah.
Sen Skype'a girsene bir Skype'a.
Ne yapacağız Skype'ta?
Gir bir gir.
Ne yapacağım oğlum Skype'ta?
Ya sen bir gir gir.
Uzağa konuşun lan.
Ver Skype'ı. Ver ver. Skype ver.
Arkadaş ekledim ben zaten, sen arkadaşımsın.
Adın ne?
Kaan Demirci.
Yo, sen benimle arkadaş değilsin.
Hadi gir.
Sen benimle arkadaş değilsin.
Arıyorum ben şu an seni.
Benim Skype'ımı biliyor musun ki arıyor?
Adı şöyle değil mi? Enes Reis parantez artı yirmi dört parantez.
Benim Skype yok ki. Skype yok bende.
Yok mu?
Yok.
Şu diğer Enes Reis kim?
Bilmiyorum, bakayım. Enes. Ha, o benim hiç kullanma girmedim.
Girsene bir ona.
Bilmiyorum ki, şunu unuttum. Ne diyeceksen bana buradan de.
Ne diyorum?
İşim var.
Bana ne? İstersen bütün yetkimi al. Bana ne?
Oğlum. Hem başka serverlerde geziyorsun. Hem de geliyorsun yetkimi alıyorsun. Ne yapayım yani ben şimdi?
Bana öyle bana öyle buna olmadı diyorum ya.
Tamam. Ee, Ahmet. Ahmet.
Söyle abi.
Bir daha bu yapar, yaparsa klandan atın. Tamam mı? O kadar söylüyorum. Bir daha yaparsa klandan atın.
Bro bir Enes abi bir gün pasif yapalım, boş ver. Bir gün pasif kalsın.
Yarım saat kalsın.
Yarım saat çok ya. on dakika kalsın.
Tamam o zaman. Şu anlık cezalısın.
Lan git.
Ama bir daha yaparsan admin de olsan atarım seni. Tamam mı?
Tamam.
Heh, yarım saat yolasın. O Edward gelsin onun iki gün. O Edward gelsin.
Enes abi sana özelden bir şey atacağım.
Şimdi bak. Şimdi bekle bekle. Doğru söyle. Gittiniz mi gitmediniz mi?
Tamam gittim de. Dur gittim.
Ee, Edward'da vardı değil mi?
Tamam. Dur.
Edward'da vardı.
Bana öyle bir kural söyleyen olmadı.
Ya bak ben size iki şey soruyorum.
Ben zaten hemen çıktım ki.
Bak iki şey soruyorum. Gittiniz mi gitmediniz mi?
Gittik.
Gittiniz. Edward var mıydı?
A Atlar vardı.
Vardı. Tamam. İkiniz de senin şu anda yarım saatlik o iki gün. Gelsin. Tamam mı Ahmet, bunları böyle ceza yap. Ee, eğer bir daha giderlerse klandan at. Server'dan ban at. T S'den ban at. Tamam mı? Ondan sonra mister Juppa'ya söyle.
Tamam.
İletirsin onu. O da birazdan girecek.
Tamam.
At.
Enes abi dur ben sana özel atacağım bir şey söyleyeceğim. Tamam mı?
At. Söyle.
Microphone muted.
Anladın mı?
Microphone activated.
Anladım, tamam. Onunla da ilgileniriz. Ee, Ahmet. Ahmet.
Enes abi bak.
Heh.
Bana onu söyleyen olmadı bak. Bana o kural söyleyen olmadı bak. Ben sana söyleyeyim.
Bak kardeşim. Bak şimdi. Ben server sahibiyim. Kendi serverımda duracağıma gideyim başka yer serverlerde gezeyim o zaman. Bana da öyle bir kural söyleyen olmadı ama bir yere bağlıysan orada duracaksın. Fazla yere gezmeyeceksin.
Bir daha da bana böyle şikayetler falan gelmeyin.
Tamam.
Bak kardeşim, yukarıda kurallar var. Kurallarımız diyor. Orayı iyice okuyun. Tamam mı? Orada her şey yazıyor. Ben dün toplantıda öyle azar azar geçtim. otuz iki tane kural var. Okuyun orayı. Hadi. Ben geleceğim şimdi.
Bye.
Disconnected. Connected.
Tamam.
Talk power granted.
Oo kanka hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ahmet abi diğerinin cezası iki gün mü?
Aynen.
Tamam.
Server group revoked. Server group assigned.
Ahmet kanka ne yapıyorsun? Ee, arkadaşımız alkolik polis ile Edward iki gün pasif yedi de alkolik polis otuz dakikaya düştü. Enes abi öyle yaptı.
Dur bir dur bir. Cübbe abi. Cübbe abi. Beni banlama falan yapmıyorsunuz. Atları da. Şimdi şöyle yarım saat boyunca slotluğumuz yok. Onun iki gün benim yarım saat. Ya hayır hayır. Dur. Atma atma. Öf ya. Atma ya. Tamam. Tamam on iki kırkta benim yükseltilecek mi? Abi öf ya. Olma ben gidiyorum ya. Abi Enes abi toplantıda yetkisi çoğaltılacak dedi herkesin. Öyle bir ceza da söylemedi bana. Vallahi ben toplantıma yetkim istiyorum.
Nerede ki cezalı odası?
Channel created.
Enes abi bari şifreyi bize söyle.
Channel edited.
Tamam. Ağlamıyorum.
User was moved out of your channel.
<laughs> Çok güzel.